Kemal amca hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Vanlısınız ama Mersin'de oturuyorsunuz.
Evet, Mersin'den geldim. Yıllardır diz ağrısı çekiyordum. Bu D3 K2 sıvı kremini kullandım. Çok iyi geldi bana. Allah yapandan ve verenden razı olsun.
Sabahlara kadar uyuyamıyordu.
Sabahlara kadar uyuyamıyordum diz ağrısından. Bu krem beni çok çok rahatlattı, diz ağrılarımı giderdi.
Şifa olsun inşallah.
Allah razı olsun yapandan ve verenden.
Şifa olsun inşallah.
Sağ olun.